Bir çarşamba günü yine Kırgızistan'dan kucak dolusu selamlar. Dün altmış bini deneyip kıramayınca doğal olarak Bitcoin geri çekildi ama elli altı binde biraz fazla oldu. E, hatta elli beş bine kadar iğne attı. Altcoin'ler e, aldıkça battık, battıkça aldık hikayesi Mayıs'tan beri devam ediyor. Maalesef e, altcoin'lerin bir türlü yüzü gülmedi. Onların da sırası gele gele diye diye artık Eylül ayına girmiş durumdayız. Cuma günü Amerika'dan e, istihdam verileri gelecek. Bu piyasaları pozitif yönde etkiler mi etkilemez mi? Oradaki veriler belli edecek ama e, altcoin'cileri kimse memnun edemiyor. Biz de ne yaptık? Meme tokenlerden vurmaya çalışıyoruz. Ee, bakalım piyasayı şöyle bir değerlendiririz. Öncelikle bir dolar endeksine bir bakalım. Dolar endeksinde bir kıpırdama var. Bu çerçevede sadece Bitcoin'de de değil. Altında, S and P'de, Nasdaq'ta, diğer e, sektörlerde de bir geri çekilme var ama e, Bitcoin'den beklenilen performans maalesef hala sergilenmemiş durumda. Şimdi hatırlarsanız buradan tepki yiyeceğini söyledik ama ben özellikle Eylül ikinci haftasından sonra buranın kırılıp hatta doksan bantlar, yani yüz bandının aşağısında artık kapanışlar beklediğimi söyledim. Ee, en kötü senaryo ne olur derseniz Fed'in yirmi beş baz puan indirim yapması. E hocam yaparsa, yani herkes elli bekliyor. elli beklemiyor arkadaşlar. Aslında herkes yirmi beş bekliyor. elli gelirse piyasalar coşur. yirmi beş gelirse piyasalar kendi dinamikleri çerçevesinde yoluna devam eder. Faiz indirimleri nasıl? Faiz arttırımlarının ilk adımı geldikten sonra gerisi geldiyse faiz indirimlerinin ilk adımı geldikten sonra e, gerisi gelecektir. O yüzden piyasada buna göre şekil alacaktır. E, piyasalardaki bu düşüş nedir? E, yani evet, short longları biraz daha patlattılar. Özellikle long yönde olanların canını okudular ama altcoin'ler kadar okumadılar diyebiliriz. Evet, altcoin'de olanlar gerçekten e, mutsuz, aynı bizim gibi. Şimdi buradan bir altına geçelim. Altında da dediğimiz olay buydu. iki bin beş yüz yirmi bandından e, burada çizmiştik hatırlarsanız. Bundan tam bir hafta önce. Yukarı doğru gider, aşağılara doğru bir retest hareketi olabilir. En fazla geri çekilmede iki bin dört yüz elli bandı olacağını belirttik. Şu anda bir ufak da olsa, şöyle tabloyu büyütürsek, ufak da olsa bir e, düşen trend oluşturuyor gibi. E, yani buralar özellikle iki bin dört yüz bantları e, güzel alım yerleri olabilir ama buradan dönebilir mi? Dönebilir. E, iki haftalık bir süresi var. Faiz indirimleriyle beraber altın, gümüş, kriptolar ve diğer e, Geleneksel piyasalarda yönünü yukarı çevirecektir. Hocam heyecansız anlatıyor. Ne yapalım yani, altcoin'lerde canımız okudu. Buradan e, pozitif verileri aş-, aşılayalım. Yani aslında bakın burada bir kanal var. Bu kanalın tam orta bandındaydık. Ondan sonra aşağı çaktılar. Şu e, özellikle özellikle dün bir altmış bin denemesi yaptık. Maalesef kıramadık. Yani buradaki range'e dikkat çekmiştim. Ama asıl range'imiz altmış dört bin. Yani piyasaların gerçekten döndük. Yeni A T H'e gidebiliyor diyebilmemiz için altmış dört bin dört yüz. Buradayken de söyledik. Yani çok fazla heyecan yaratmayın. altmış dört bin üç yüz, altmış dört bin dört yüz üzerinde gün kapanışı yapmadığı sürece e, çok fazla umuda kapılmamak lazım. Ama Eylül'den sonra, yani Eylül'ün ikinci haftasından sonra artık piyasalar yönünü, yani ben Bitcoin'de özellikle de Bitcoin'de piyasaların yönünün yukarı olduğunu düşünüyorum. Şunu bir farklı bir borsadan açayım da hiç çizmediğimiz. Evet. Yani burada bir kanal var. Hatta kanalımız çok net bir şekilde belli oluyor. Şöyle bir e, düşen bir yapı var. Bu yapı elbette e, yukarı yönlü kırılır umarım. O gün bugün mü değil. İğneyi tamamlamışız. Ee, yani bakalım, yani kanalın alt bandı elli dört bin gösteriyor. Tepesi altmış yedi bin. Şimdi o noktadan çok uzağız. Öncelikle bir e, buralardan bir dönüş sinyali gelmesi lazım. Sat sinyali bir gün ala dönüyor, bir gün satı dönüyor. Herkesin kafası karışmış durumda. E, yani bu kanal ters yönlü olarak bütün tablolarda var. Bakın şimdi farklı bir e, yapı söyleyeceğiz de. Öncelikle bir total şey dominansiyı da inceleyelim. E, altlar bu sefer çok fazla tepki vermedi. Evet, düşüşler yaşadı ama Bitcoin'in daha önceki düşüşünden biraz daha azalttılar tepkiyi. Burada dominansiyenin özellikle elli yedi nokta yetmiş bandından red yemesiyle beraber altları biraz daha dik durmaya başladı. Hatta aldığımız data ve birkaç coin pozitif yönde piyasalardan ayrıştı. Ee, peki buradan aşağı doğru mu e, salacağız? Yani bu kanalın tam orta bandı. Genellikle orta bantlarda bir oyalanma süreci oluyor. Net bir kırılım görebilmemiz için e, elli yedi bandı aşağısında kapanış yapması lazım dominant. Şimdi Bitcoin'de o tablo var dedik. Bir de Total üçe bakalım. Yani altcoin'cileri yani en çok ilgilendiren bir diğer bir tablo da bu. Yani Total üçte de aynı. Total üçte de aynı. Bakın Total ikide de aynı. Total üçte de aynı. Burada bir düşen bir yapı var. Ee, burada şu anda tam bir orta banttayız. Orta bandı tam kaybetmemiş durumdayız. Ee, özellikle özellikle yani şu bantlar beş yüz otuz, beş yüz kırk, beş yüz bantları burada güzel bir destek görevi görüyor. Umarım buralardan hızlı bir şekilde döneriz diyorum. Sat sinyali de burada maalesef devam ediyor. Bakın kaç kez bu kanalı Test etmiş. Bu kanal test etmiş, test etmiş, kıramamış. Yani bu kadar test edip kıramaması da ilginç bir olay. Yani bu da piyasanın, özellikle altcoin'de olanların sabrını taşıyor. Piyasanın da yapmak istediği o. Ee, bunun dışında başka bir şey diyebilir miyiz? Hayır, hemen e, yorumlara geçeceğim. Bitcoin'de hocam ne dediniz? Bir şey demedik. Burada bir şey diyemeyiz. Yani şu kanalın bir altı var, bir üstü var yani. Ee, ortasını bir türlü geçemiyor. Şurada bir yükseliş umudu verdi ama altmış dört bin dört yüz üzerinde gün kapatması lazım dedik. altmış dört bin üzerinde gün kapatamadı. Doğal olarak da aşağı gitti. Ee, dönüş mumu gelmesi lazım. Dönüş mumu gelmediği sürece kanalın alt bandı elli üç sekiz yüz, elli dört bin bu civarlar e, gelebilir. O yüzden şimdilik bir dönüş mumu alalım, arayalım. E, dönüş mumu gelmediği takdirde de artık elli üç bin, elli dört bin seviyelerini konuşabiliriz. Yorumlara geldik. Osmo Coin'e bir bakalım. Evet, e, Albatros hocam. Ee, Oğuzhan hocam ben teşekkür ederim. Band demiş. Mehmet tokenler. Evet, artık memelerdeyiz. Yani memeler güzel kazandırdı. Özellikle Pepe ve Floki bize gerçekten güzel kazandırdı. Zamanında nasıl kimse yapay zeka demezken biz yapay zekaya girdiysek bu sefer hype, hype nerede? Meme tokenlerde. Biz de orada yerimizi aldık. Ee, Binsats güzel gitti. Ee, en son aldığımız özellikle on bir bandından. Ardından Bome aldık. Ee, Bome'yi alalı zaten iki üç gün oldu. Yani oradan bir kar beklememiz biraz e, erken. Dogs aldık. Dogs'ta yüzde otuz karla çıkış yapma. Yani ben kar satışlarımı yaptığımı Telegram'dan da YouTube'dan da belirttim. Neyse. Şimdi Osmo ile bir başlayalım. Bu Osmo'yu daha önce de e, incelemiştim. Aklıma geldi. Burada bir giriş fırsatı arıyordum. Hoşuma giden e, bir yapısı var mı? E, Büyük Boss'ta buradaki desteğine mi gidecek? Yani şurada ara bir desteği var. Bakın tabloyu büyütürsek şurada. Buradaki ara bir desteği var. Buralardan bir dönüş arıyor. Tam şu seviyede bakın. Daha önce burası direnç olarak çalışmış. Şuradaki mumdan da görürsünüz. Sonra kırdıktan sonra bir test hareketi. Şimdi bu noktaya doğru oynadığını e, görüyoruz. Verdiğinin hepsini geri almış mı? Almış. E, onu diyebiliriz. E, yani oyunun kuralına göre otuz üç bantlarda bir alım fırsatı olur. Ama sat sinyali hala devam ediyor. Buradaki range'ini bir türlü kıramamış. Ee, burada zaten Osmo'da pozitif olursam, yani giriş yeri ararsam buralardan gireceğim. Yani kırk yedi bandı üzerindeki kapanışlarla girmenin daha mantıklı, daha doğru hareket olduğunu söyledik. Bunun dışında başka bir şey yok. Şimdilik geri çekimler devam ediyor. Sat sinyali devam ediyor. Dönüş mumu diğer coinlerde olduğu gibi bunda da yok. Ee, banta bir bakalım. Bant, bandı uzun zaman oldu incelemeyeli. Sonra meme tokenlere geçeriz.
Bantta da aşağıya, bütün coinlerde aşağı yukarı durum aynı. Hepsi eski desteklerine geri çekilmiş. Ee, burada bir dönüş sinyali ararsak nereden sonra girmek daha mantıklı olur? Şurada çok ilginç bir şekilde fake atmış. Bak. Güzel bir fake yapmış. Ne yapmış? Kırdım demiş. Retest etmiş. Yukarı gidiyorum derken herkesi bu coin'de terste e, bırakmışlar. Normalde hani şu tabloyu görsem şu retest hareketini gördükten sonra ben girerdim. Ama girdikten sonra da maalesef tekrardan coin'i aşağı çakmışlar. Band, banda bir bakalım. iki yüz kırk birinci sırada yüz elli milyon adedi var. Bu fiyatlar eder mi? Eder arkadaşım. Eder. Borsa listemesi de gerçekten güzel. Eder bu fiyatlar. Yani. Ee, ve buralar e, çok fazla destek görevi görmüş. Burayı kaybetmesi durumunda tehlikeli sularda başlar. Bu fiyatlar edebilir ama önemli desteklerin kırılması durumunda satış baskısı o projede genellikle artar. Bir trend var gördüğüm kadar. Yani şöyle bir trendimiz var aşağı yukarı. Aynen şu trendimiz. Trendimiz bu. Burada da bak trendi kırdığın, kırdığını da gösteriyor bak. Hem bu önemli direncini alıyor. Trendi kırdım diyor. Burada güzel bir gel gel operasyonu yapmışlar. Umarım buradan döner. Burada, burayı e, kaybetmesi durumunda artık şu bantları, sekiz yüz kırk bantları konuşmak gerekir diye düşünüyorum. Tabi burada büyük bir çanak da oluşturur. Yani şöyle bir çanak ya da W da derseniz ne derseniz deyin. Onun da hedefi aşağı yukarı bizi iki yüz kırk bandına kadar götürebilir. Ama bu fiyatlar aşağı yukarı maliyetlenecek fiyatlarda iğnelemeyi aşağı sert bir şekilde yapıyor ama toparlanmasını da e, biliyor. Şu trend bir türlü kırılmadı. Bakalım ama benim dönüş sinyallerim bir nokta üç bandı olur e, bana göre. Diyeceklerim bunlar bantta. E, hemen Binsats'a tekrardan bakalım. Binsats'ta son durumda şu otuz dört bandı. Yani yine trendine, trendine gelmiş aşağı yukarı. Öncelikle bir otuz dört bandını alması lazım. <clears throat> Ama asıl tablo burada. Şunu söylüyorum. kırk üç, hatta kırk üç değil. Yani kırk bandı üzerinde kapanışlar yapması. Ama, ama dediğim gibi ilk range otuz dört bandı üzerinde kapanışlar yapması, ardından kırk bandı üzerindeki kapanışlar Binsats'ta hype'ı yukarı yönlü taşır. E, sat sinyaline döndü. Döndüğünden beri bir türlü ala net bir şekilde dönemediğini e, görüyoruz. E, neye bakalım? Dogs'a bir bakalım. <coughs> Meme tokenlerden gideceğiz.
Dogs'ta son durum ne? Yani Dogs daha yeni bunu saatlikten inceliyorduk. Saatliği açalım. Yani buralarda girdik. Ee, yani güzel bir karla çıktık. on altı bandında yüzde yirmi, yüzde otuz güzel bir kar yaptık. Ana paramı çektiğimi söyledim. Aşağılarda buralardan maliyetlenebilirdim ama maliyetlenmemişiz iyi ki de. Daha da aşağı gitti. Bunda net bir trend var. Net bir trend saatlikte var. Ama e, dönüş mumu yok. Yani burayı kırarsa güzel. Yani şöyle söyleyeyim. Kırılımı nereden anlarız? Bir bandı e, yani şöyle bir bandı hala da bir bandı da bir nokta e, yani on bin beş yüz bandı üzerinde kapanış yapması lazım. Asıl dönüş sinyalleri e, on bir bin sekiz yüz bandı saatlikte al sinyali var. Saatlikte dönüş mumu var. Böyle bir kapanış yaparsa ve ikinci mum e, şu düşen trendin kırıldığını gösterirse e, bir nevi pozitif olabiliriz ama asıl pozitif, pozitif olacağımız şey on bir bin sekiz yüz bandı. Doge'ye bir bakalım ardından. Doge, evet, bir zamanların en meşhur e, meme token, hemen köpeğimiz çıktı. <laughs> Güzel bir şey yapmışlar. İlk kez karşıma geldi. Neyse şimdi Doge. Şöyle bir baktığımızda burada da ilk önce düşen bir kanal aşağı yukarı. Net, yani tepeler belli de dipler e, net değil burada. Dipler net değil. Böyle bir düşen yapı var. Böyle bir dönüş mumları bak bu da fake atmış. Aynı bir önceki proje gibi. Buranın yani on iki bandının üzerine attım, hatta düşen trendi kırdım deyip e, milleti içeri almış bir durumda tekrardan. Aslında bu yapı birçok projede var. Yani sadece Doge, A S, bütün coinler e, geri çekildi. Bayağı sert geri çekilenler de oldu. E, bu da nasibini almış. E, çok fazla yineleme yapıyor ama şuraya kaybettiği durumunda yani buralar dönüş yerleri olmak zorunda. Hatta bir tık altı, yani şurada bir desteğimiz var. Yani buralara daha önce hızlı bir şekilde toparlanmış. E, dokuz yüz bandı bir alım noktası olur ama dokuz yüz bandının aşağısında kapanışlar yaparsa artık gözümüz sekiz yüz bandı olacaktır diye e, düşünüyorum. Dönüş mumları hala yok. Sat sinyalleri devam ediyor. Pepe, meşhur Pepe rakipleri çoğaldı. Birçok e, <laughs> ağlarda blockchain projelerinin altında farklı isimlerde Pepe'ler çıkmaya başladı. Şimdi Pepe'de bir destek. Bu da burayı verirse dikkat etmemiz gerekir. E, ilk geri çekileceği nokta büyük olasılıkla beş yüz doksan iki bandı, altı yüz bandı ama orayı da yitirmesi durumunda e, beş yüz, direkt beş yüz bantları güçlü bir e, destek görevi işleyecektir diye düşünüyorum. Zaten şuradaki W'nun hedefi de aşağı yukarı dört yüz doksan beş yüz bandı.
Geçtik. <clears throat> Neye geçelim? Ee, Bome'ye. Bome'ye bir bakalım. Bome almıştık. Ee, Bome de nasibini <laughs> yedi bu düşüşten. Çok fazla sert aşağı yönlü mumlar e, görmüyoruz ama sonuçta bu da nasiplendi. E, aşağı yukarı elli sekiz bandını aldık. Yani çok fazla bir zararda değiliz. Neden buradan aldık? Şurada aşağıda sıkışan bir tablo var. Şunları bir kapatayım mı? Ya da sileyim. Daha net görürsünüz. Yani şöyle bir e, tablo var. Bir kanal var. Düşen bir üçgen var. Düşen bir kama var. Ne derseniz deyin. Şu anda bunun alt kısmındayız. Ee, yukarı kısmı doksan bir e, doksan iki bantları oluyor. Ama dönüş sinyalleri, ben bu BOME'de dönüş sinyallerin yetmiş sekiz yetmiş dokuz bandı üzerindeki kapanışlarla olacağını e, düşünüyorum. E, aldık. Diğer e, meme tokenler kadar yükselmedi. O yüzden bunu aldık. E, Bonk, Bonk'a da bakalım. Elimde yok ama meme tokenlerde e, yer almak e, güzel oluyor. Neden derseniz Bitcoin döndüğü takdirde en hızlı tepkiyi veren meme tokenler oluyor. <clears throat> E, yani burada bir düşen bir yapı görmüyorum. Burada bir desteği yok aslında. Daha önce tam bu noktaya iğne atmış da. Oraya, yani aşağıdaki desteğine gelmeden hızlı dönüşler yapmış. on dört bandına doğru giden bir e, Bome var. Şey Bome demişiz. Bonk var. E, yani buralar alım fırsatı olabilir. E, şimdilik diyeceklerim bunlar. Dönüş mumu yok. Diğer coinlerde de olduğu gibi bir trend yok. Sat sinyali devam ediyor. Dönüş mumları bu nokta olur. yirmi bir yirmi iki bantları. Özellikle yirmi iki bantları. Floki'ye bir bakalım. Floki'den sonra videomuzu bitirelim. İncelememi istediğiniz coinler olursa da yorumlar kısmına yazın. Floki de desteğinde ama özellikle özellikle on bir bandı aşağısındaki kapanışlar bizi bir direkt birler onlar biliyorsunuz düz rakamlar psikolojik range'tir. Bir bandına iter ama şu anlık görebildiğim kadarıyla e, ara desteğimiz şu doksan bantları olacaktır. Bunda da satış baskısı hala devam ediyor. Herhangi bir formasyon yok. Ama şurada bir çanak, ufak bir çanak oluşturur. Bu çanağın hedefi de e, bizi daha derine götürebilir ama e, büyük tabloda büyük bir çanak var. Büyük baskı aşağı atarlar. Bir gidiyorum deyip buradan bir dönüş sinyali de yapabilir. Diyeceklerim bugün bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.